Bugün Doğukan geldi. Hoş geldin Doğukancığım.
Hoş bulduk kanka.
Ee, Doğukan, bir de burada şey, nereye gidiyorsun? Oradan düşersin aşağı, dikkat et. Doğukan, e, evimize girelim istersen, gel.
Burada bir yer buldum kanki.
Doğukan gel eve.
Tamam kanki.
Eve gel. Eve eve.
Geliyorum.
Eve. Yanlış yerden girdin. Gel. Tamam.
Domuz bizim evi parçalamaya çalışıyor.
İnşallah gel.
Yiğit de onu parçalamaya çalışıyor.
Kimsin oğlum sen? Geç. Hadi kanka.
Evdeyim kanki ben.
Ee, bundan sonra Doğukan'la birlikte çekeceğiz.
Maden açak mı pamp?
Maden mi? Maden açmaya şu an gerek yok.
Kanka. Şşş.
Bakma bir şeye. Bir şeye bakma.
Kanka bana eşya ver.
Eşya, item vereyim ben sana. Dur şimdi şunları koyayım.
Ağlayayım bak eşya ver kanki.
Dur kanka.
Eşya istiyorum. Vermeyeni dövüyorum.
Dur kanka, vereceğim ya.
Deve deve seviyorum.
Ben şimdi sana hemen eşya vereyim.
Bura kanki nere?
Al sana eşya.
At bana eşya.
Gel buraya eşya. Neredesin?
Buradayım önündeyim.
Al bakalım eşya. Atmadım.
Atsana bak vururum ha.
Atıyorum şimdi, kazma atıyorum.
Atsana ya.
Niye atıyorum oğlum? Bende de eşya yok fazla. Kasmamız lazım. Gece oldu.
Hadi maden açalım kanki.
Gel kanka, aşağıda bir yer var. Benim özel.
Ben gidiyorum buradan oraya. Hadi benden özel şeyler yapmayın. Oo bir tane günüm. <laughs> Hmm.
Kırma sakın.
Gidiyoruz ya maden. Açayım.
Aç. Yere doğru aç ama böyle aç.
Tamam.
Böyle aç kanka. Çünkü böyle daha çok çıkar belki.
Hadi çık oradan.
Sen açmaya çalış. Ben de çıkayım.
Tamam. Tembellik yapma.
Oğlum benim işim gücüm var. İşi gücü olan insanlarım ben.
Demir bulduğumda bağıracağım. Şaka yaptım.
Doğukan ya beraber oynadığımız için ee, bana söylemek zorunluluğun yok ama söylersen iyi olur. Ben senin peşinden gelmeyeyim. Ben burada biraz odun kasayım. Discord kapalı olmasaydı şu an Doğukan ölmüştün kanka sen.
Neden?
Ee, zombi vardı arkanda, görmedim. Discord'u kapadığım için. Ya.
Domuz gelmiş eşyalarımı öldürmüş baksana.
Ben diyorum o kim ya?
Domuz. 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 Allah ben niye bakıyordum? Ha bu arada bunu yeniden göstereyim. Önceki videoda da vardı. Doğukan e, şunu koyunca kapanıyordu. İçeriden koyalım bir de. Niye kapanmıyor ya? Ha. Şimdi şş, bak. Şunu açalım. O niye kapanmadı?
Kanki bana şey lazım.
Ne?
Acilen o kürek.
Neden?
Lazım işte, şeyleri kazacağım.
Gel sen eve doğru. Kapı açık.
Ama evde de ev, evdeyim zaten şu anda.
Ya eve doğru gel anlamında söyledim ama sen kıt olduğun için anlamıyorum. Dur kanka ben sana hemen yapayım kürek. Gel kanka. Kürek istiyor lan bana kanka. Al kanki.
Evet. Ben şu gücü bir adamım ya. otuz üç tane bu arada şeyim var. Al atayım.
At cobblestone mu?
Hı hı. Ben kaçar.
Hadi görüşürüz kanka.
Görüşürüz.
Kanka bir tane daha fırın yapayım.
Görüşürüz derken madene gidiyorum abi. Yere kaçmıyorum. Benden gizli şeyler yapma.
Bir şey yapmam ki, ne yapacağım oğlum ya. İşi gücü olan adamlarız. Şu an gece. Kapıyı kapatalım. Hop. Doğukan şu an senin adın görünüyor hala, bakar mısın? Bak tam ortada. Bak.
<laughs> Nerede? Ha.
O ne kadar derinlendin ki o kadar geç görünüyor. DogukanTR hala görünüyor. Ee, arkadaşlar daha çok video istiyorsanız her zaman dediğimiz gibi abone olun. Abone olun. Serimiz gelecek. Bu üçüncü video değil, dört. Ama üçü hala atmadık. Üç çünkü yanlış çekildi. Ee, çektik diye çekmemişiz bu arada. Bunu da söyleyeyim. Ee, o yüzden bu üç yerine gelecek. Ee, bunu üç olarak sayın arkadaşlar. Bu arada hala videomuz yükleniyor. Onu da ben sizlere hemen göstereyim. Şöyle benim video bu. Ama şöyle indirdiğimizde yüklemelerde.
Aziz kürek lazımsa alabilirsin.
Bakın e, yirmi yedi hala şu an.
Şurada lazım olan şeyleri at. Minecraft'ta devam edelim. Evet. Doğukancığım.
Hadi sen de birazcık maden kaz.
Valla Doğukancığım ben şimdi bir maden falan kazmak istemiyorum.
Sanki kastı. Evet, geri geldi. Sen ne yapacaksın?
Ha, ne yapayım?
Tamam. Sen oradan kas, ben yana doğru atacağım.
Tamam tamam. Oğlum ben de yana doğru böyle yazdıralım da. Çıkar mı kar? Arkadaşlar hep böyle kazın çünkü nereden çıkacağı belli olmaz.
Aynen yani. Aynen yani. Aynen yani. Yiğit.
Efendim?
Sen seviyorum.
Ben de seviyorum kuzen. Yalnız şunu koyalım. Ha.
Kanki.
Ha.
elli bir tane şey var taşım.
Tamam ben yukarı çıkıyorum.
Hadi.
Bu arada
Kanki odun kömürü yapsana bana.
odun kömür ne yapacağım?
Kömürsüz
Normal kömürümüz var zaten.
varsa bana ver kanki.
Ne yapacağım?
Meşale yap getir.
Ha mesela tamam.
Çok karanlık oluyor da.
Meşale, meşale, da meşale.
Korkuyorum.
Aa sabah olmuş oğlum, yukarı gel.
Tamam. Geliyorum. İnsan e, canavar avlamaya gideriz.
Aynen gel kanka. Birazcık canavar. Diskuliti açabiliriz.
Canavar derken yani eşya bulu.
Gel Doğukan zaten.
Geliyorum. altmış dört tane olmuş. Evet çatı.
La la la. La la. Baga girdi, baga girdi, baga girdi, baga girdi şu anda Doğukancığım.
Az ya. Az ya. Sen onun üstünde neden bekliyorsun ki? Çık, e, çıksana Aziz.
Öldürmek zorundayım. Geri veririm itemlarını.
Tamam.
Oha bu ne biçim item la? Aldım kanka itemları.
Aç ver. Şşş.
Oo ne çabuk geldi kanka.
Hemen şuradayım zaten.
<laughs>
Aziz ver işte ya.
Dur oğlum çıkabilsem ha. Şimdi senin neler vardı? Kazmam bitik şu an.
Kazmayı verme istiyorsan. Bir kılıcımı ver.
Al benim kazmayı al kanka.
Kılıcımı ver. Kazmamı, kazmanı ver.
Al benim kılıcı da vereyim senin kılıcını. Bir de küreğin vardı değil mi? Al sana kürek.
Şimdi canavar avlamaya gidelim kanka. Oha. O nereden geldi lan öyle? Aa inek.
Taşlarımı da.
İnek inek inek.
Kanka besleyelim yine, öldürme. Ne şekildesin ya.
Öldürdüm bile. Allah.
Hadi gidelim şuraya doğru.
Neredesin oğlum?
Aa, bu benim işime yarayabilir. Ben şunu kesmeye gidiyorum. Mantar bulduğunda söyle.
Şu karşıda domuz var. Ama yavru. Aa tavuk buldum.
Ben koyunlar buldum, oraya gidiyorum.
Koyun mu? Koy.
Aa, domuz buldum. Büyük büyük iki tane. Bir ikisi küçük, bir tanesi büyük.
Dal.
Aa, daldım.
Aa kaçıyor bir de.
Kaçıyor Aziz.
Hayvan niye kaçıyorsun?
Aa, et sende mi? Aziz bak şurada koyunlar var. Gidelim oraya avlayalım.
Kanka dur be. Kanka dur.
Üç tane hem de.
Yalan söyleme.
Valla. Aa, dörtmüş.
Birisi. Mal küçük ama bunlar ya.
Koyun geliyor, yün geliyor mu ki?
Yok gelmez.
Ben domuzların oraya çıkacağım.
Nereye?
Domuzların oraya. Hemen toprak kazacağım.
Tamam ben. Aa, sen şey... Ya eve gidelim ya. Burada ne yapıyorsun? Evet. Şimdi ne yapalım?
Eve mi gidiyoruz Aziz? Yöntem buldum. Gel beni takip et.
Ne alayım yanıma? Aa, taş alayım. Neredesin? Ben eve gidiyorum ben.
Eve buradan da gidebiliriz.
Ya gidemezsin çünkü ev o tarafta kalıyor. Aa, koyun. Me. Hop koyun. Aferin koyuncuk, cuk cuk sana hotcuk. Şu tarafa doğru gitsem mi acaba? Kaybolmayız değil mi? Kanka şuraya böyle iki tane yan yana bir şey koyuyorum. Bir tane, üç tane yan yana koyuyorum. Orası sakın kırma, tamam mı? Hayvan avlayacağız. Hayvan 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 avla.
Az büyütelim ya evimizi. Çok küçük evimiz var.
Ne küçüğü.
Küçük. Küçük küçük. Evi gördüm ama karşıki dağda. Karşıki dağda. Sen evde misin şu anda?
Doka ineği neyle besliyoruz kanka?
Köprü yapacağım kanki oraya.
İneği neyle besliyoruz?
Saman.
Samanımız yok ki.
Buluruz.
Oley bir şey yapacağım Dokan.
Ne?
Ayaklık, kendime ayaklık yapacağım.
Deri buldun değil mi?
Tabii oğlum. King'im.
Sen de inek avlasaydın. Oğlum gelsene bana doğru ya. Sen neredesin? Adın da görünmüyor kanka, neredesin? Sen neredesin? A Doğukan ya.
Köprü yapıyorum kanki, oraya nasıl geliyor?
Doğukan gelsene, ben buradayım.
Sen nerede?
Hadi mutfağın kapısını kapatacağım, biraz camını açacağım.